Bu ovulu kovanıma aldım. Şimdi ovulla birlikte arkadaşlar çok sayıda kraliçe de oluyor. Sayıları değişiyor ovulun durumuna göre. Şimdi işçi arılar kabullenmediği kraliçeyi öldürüyor arkadaşlar. Etrafını sarıyor ve belirli bir ısı üretiyor. O ısı çemberinin içerisinde kabullenmedikleri kraliçeyi öldürüyorlar arkadaşlar. Şimdi sizlere kabullenmedikleri bir kraliçenin nasıl öldürdüklerini göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi işçi arılar sımsıkı kraliçeyi sarmışlar. Bu kraliçeyi imha etmeye çalışıyorlar. Kraliçe belki de hayatını kaybetti. Şimdi bakalım kraliçeyi bulmaya çalışacağım. Şöyle bu bunu şu şekilde şuraya alayım. Daha kolay gözükmesi için. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kraliçe hayatını kaybetmiş. Bu kraliçeyi imha etmişler arkadaşlar. İçeride daha sağlıklı kraliçe olduğu için bunları imha ediyorlar. Şöyle daha iyi görebilmeniz için açığa çıkarmaya çalışacağım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi evet, çaylak bir kraliçe arkadaşlar. Çünkü nesillerini en sağlıklı kraliçe ile sürdürecekler arkadaşlar. Bunu buradan alayım. Arıları da fazla zahmete girmesinler. Evet, görmüş olduğunuz gibi.